Selamünaleyküm. Bizim bir serimiz vardı, hatırlayan var mı aranızda? Daha doğrusu diyecekler ki abi biz hatırlıyoruz da sen hatırlıyor musun? Yorumlarda bayağı bir gördüm. Vallahi sevilmesi de ya bir serinin sevilmesi beni mutlu ediyor G T A'nın haricinde. Çünkü G T A zaten seviliyor. Onun haricinde farklı oyunlar çok istiyorum. Bunu zaten en başından beri söylüyorum. G T A hep devam etsin eyvallah ama hani yanımda durun, destekleyin de farklı oyunlar da girelim oğlum. Çok güzel hikayeler var, çok güzel oyunlar var, simülasyon oyunları var. Girelim bir yeri inşa edelim, bir şeyler yapalım falan. Ve şimdi yeni bir seri daha başlayacak. Bu videonun hemen akabinde. O da ne biliyor musunuz? FIFA yirmi beş. Kariyer modundan akacağız baba. Bir tane futbolcu oluşturacağız. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Ben o gün birinci bölümünü canlı yayında yapayım. Evet, chatle beraber belirleyelim. Gelin sizlerle canlı yayına, tamam mı? Muhtemelen Kick'ten açarım canlı yayını. Çünkü YouTube'dan açarsam saçma olur. Herkes görmüş olur. O yüzden Kick'ten canlı yayında açarız. Birinci bölümünü orada çekeriz. Chatle beraber futbolcunun tipine, ismine, soy ismine, hangi futbol kulübünde başlayacağımıza kadar karar verip ardından FIFA yirmi beş serisinde güzel bir kariyer moduyla bir futbolcu olarak hayata devam ederiz. Bence çok keyifli olacak. Bence çok saracak. Bakalım onunla beraber ne gibi hikayeler yaşayacağız. O da ayrı bir seri olarak kanalımıza başlayacak. Tamam o zaman. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Tamam mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz videolarda bana destek olun. Ben sizi eğlendireceğim zaten, merak etmeyin. Hadi o zaman. Like atacağım. Başlıyoruz. İyi seyirler. Evet, hadi bakalım devam edelim. Nerede kalmıştık? Ne olmuştu? Hatırlayan vardır seriyi takip edenler. Bu arada bilmeyen varsa videonun başına belki söylemişimdir. Bütün ekip hapiste işte. Ben şu an niye çöm? Oğlum diyorum, niye yerden gidiyorum? Haydi bismillah. Yine kasvetin, yine acının çilenin içine düştük. Hapiste bütün ekip, bakalım neler yaşayacağız bu bölümlerde. En son sanki Furkan benden kurabiye istemişti diye hatırlıyorum. Bakalım ya, şimdi buluruz. Ne olduysa hatırlarız. Tekrar izlemek istemiyorum eski bölümlere, vakit kaybederim çünkü. Rutine başlamak için masanıza gelin. He tamam. Yeni mahkumlar var. Ellerim kaşınıyor diyor. Kaşırız baba, sıkıntı yok. Şimdi mahkumun ismi, soy ismi, doğum tarihi ve parmak izini uyuşturacağız. Bakalım doğru mu? Tamam, bu uyuştu. Ee, numarasıyla T C uyuşuyor, buna bakacağız. Tamam, okey. Uyruk Amerika. Burada uyruğu yazıyor muydu? Uyruğu yoktu burada galiba. Ha, şurada yazıyor. Parmak izlerinin kontrol formundaki parmak izi, tamam okey. Parmak izi formundaki adı verilen, tamam, ismi doğru. Kimlik numarası doğru. Parmaklara bakacağız. Doğru mu? Evet, okey, tamam. A bloğuna gidecekmiş bu tutuklu. İdam bloğu da varmış oğlum. Koca hayat gerizekalılarla dolu. Aynen öyle, senin gibi. Tipine, kılığına, başına bak. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu tip ne lan? Bak çok konuşma. Tamam mı? Buralarda çok konuşanı sevmezler. Baba bütün bilgiler doğru. Şimdi bunları arayacağız. Tamam, bir sıkıntı yok bunda. Bırak. Oltaya al. Var mı bir sıkıntı? Bir şey saklamış olabiliyor. İğne, yasaklı madde, ıvır zıvır. Ama bunlara bir sıkıntı yok.
Şöyle eşyanı da al babam. Hadi. Hadi lan gir artık, yürü. Sıradaki. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Gönder sıradakini. Kimsin lan sen? Bakalım. Parmak izi uyuşuyor mu bakalım be. Okey tamam. İsim Bob Neal. Okey. Kimlik numaran uyuşuyor mu? Tamam uyuşuyor okey. B bloğuna gidiyormuş bu da. B bloğu tutuklusuymuş.
Hı?
Hı? Hı? Başka ne yapacağız? Ha, bunu bir onaylayacağız önce.
Fradistire
Tamam. Ver bakalım üstündekilerini. Oğlum hapishanede ayrıdır lan şekilli şükürlü güneş gözlükleri falan. Tamam bir sıkıntı yok. Tamam bakalım. Kesin bunda bir bokluk çıkacak şimdi ya. Bak kapağı açtığımda. Aa çıkmadı lan. Aralara aralara. İyiyiz temiz güzel.
Labido makati.
Aynen öyle. Senin kutun hangisi lan? Dur üstünü bir arayayım senin bir. Var mı bir şey üstünde? Yok. Tamam güzel. Al hadi güle güle. Yallah. Yallah tazik.
Tisto mitma situ.
Böyle ters ters bakma var ya. Sıradaki. Oy reisin gelişe bak. Bakalım neyden yatıyor. Oo çok kötü şeylerden yatıyor. Sana hiçbir sempatim olamaz. Ee, demek ki A bloğu böyle kötü suçlarla dolu. Kimlik numarasına bakalım uyuşuyor mu? Uyuşuyor tamam. Geri ismi kaldı. İsmi de uyuşuyor. Okey. Hemen bunu şuna bir yeşil damgayı bir basalım.
Imonga gungmasa.
İman gün gün gün.
Huga saper manars.
Güzel. Bir şey yok bunda da. Şunu bir arayalım senin. Kola. Bunu alabiliyoruz ama mahkumlara olan saygımız düşüyor da bu başka bloğun mahkumu ya. Ver lan sen kola mola yok oğlum sana. Bok iç. Al şunu da. Hadi yürü. Siktir. Yürü. Evet bakma öyle. Abi görevimiz burada bitti büyük ihtimalle. Ama şimdi boş serbest zamandayım. Moladayız yani öyle düşünün. Seriyi takip edenler bilir zaten de yeni izleyenler olursa aranızda. Molalarda genelde biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Mahkumları olur da isyan riski olur bir şey olur. Ana her şeyi hatırladım lan şu anda. Spor yapıyoruz. Mahkumları rahat dövebilmek için. Olur ya baskın olur, isyan olur, bir şey olur. Güçlü kuvvetli olmamız lazım. Bir de stamina'yı arttırıyoruz. Yani stamina da nedir? Bak şu an yorgun. Bak dayanıklılığımız gitti bak. Altta doluyor sağ altta görüyor musun? Hızlı koşmak için shiftle. Bir spor yaptıkça o daha da artıyor. Daha rahatlıyoruz. Oyunu daha kolay oynamaya başlıyoruz. Selamünaleyküm beyler. Babanız geldi.
No.
Basalım. Haydi bakalım.
Bir, iki, as. As ulan. Son beş tane hadi. Dayan. On dört. Bas babam. Bas. Son bir. Hmm. Bitti. Artı yirmi dayanıklı kaldık. Güzel. Lokasyonları temizle. Tamam, temizlik işi. Yani gardiyan değiliz. Sanki hem her şeyi biz yapıyormuşuz gibi hissediyorum bir anda. Bu arada müdür bize bilgisayarını bıraktı. İstediğimiz zaman oradan bir şeyler alabiliyoruz. Furkan Yaman'ın istediği kurabiye vardı. Bu arada mahkumları hala görmediniz. İçeride full F Y D Team ekibi içeride. Farklı isimler de var bu arada. Ee, bir temizlik yapacağız şimdi. Temizliğimizi hemen bir yapalım. Şu diğer taraflara gidelim.
Barasada.
Aleykümselam. Ha, burayı temizleyeceğiz, okey. Şimdi önce mop paspas alalım. Kolay temizliğini hemen iki dakikada hallediyoruz bu arada. Hoppa. Oğlum burada ne yaptınız lan? Nerede var duvarda izimiz var mı? Bir şey var mı? He, bunu temizliyoruz, okey. Etraf kan revan oğlum. Kan gölüne dönmüş etraf. Ne oldu acaba burada? Tamam, burayı hallettik. Hemen diğer lokasyona gidiyoruz.
Arduruken.
Çekil lan bir. Tamam, burayı da temizleyelim. Uy, biri kusmuş buraya, çok fena. Bura gardiyanın so gardiyanların soyunma odası bura. Oo, duvarda yazı var, hemen onu bir halletmem lazım. Tamam, burayı da bitirdik. Hemen diğer tarafa gidelim. Hop şöyle bir, bir daha. Tamam, burası. Başka var mı?
Idastu mitu.
Biyu. Tamam. Burada bir yer var. Oğlum duvarda nasıl ayakkabı izi olabilir lan orada?
Basa.
Tamam, aldık mopu. Neresi lan?
Tento mi fatitu.
Yani şurada bir yer daha var. Orayı da yapacağız ve bitiyor. Tamam, bu görevi de yaptık. O ne oldu dedim bir an. Cezaevi avlusuna gidin. Hadi gidelim. Acaba bizi ne bekliyor cezaevi avlusunda? Oğlum mahkumlarla bir görüşemedim. Özledim lan, ne zamandır yokum. Mahkumların yanına gideydim ya. Oy ekip. Bunlar kim? Bizimkiler mi lan? Aa, bizimkiler. Beyler tekstil olun lan. Ejder Baba da burada bak. Ejder'e bak. Özledim oğlum, harbi özledim. Pavel burada. Haydar burada.
Come on.
Mardiker par öğretistire.
Borehim.
Bu kim? Bora burada. Niko burada. Herkes burada bu arada. Bunun derdi ne? Senin derdin ne?
Ingugumasanata.
Doktor mu bu? Doktor Osman mı? Kim bu? Ey sana bir işim var. Beğenebilir. Aa, görev alacağız. Bakalım ne isteyecek benden.
En amandi.
İyi bir adam olduğunu gösterdi. Sen neden anlaşalım baba? Bana ait olanı alamazsın. Ne olduğu fark etmez. Tamam.
Akora negir tabaasan.
Ve biraz para kazanırsam sana pay vereceğim. Beni kimse rahatsız etmeyecek. Kesin bir şey sattıracak bana. Şu an gardiyan bak, mavi gözler var ya, onlar gardiyanlar bana bakıyor. Onlar bana bakıyorken bir şey yapamam.
Ako Gunasinata
Aha. Furkan delirdi dur. Furkan delirdi. Kim biliyor musunuz? Bak ne yazıyor ekranda. Şunu döv la, şunu döv la, benim elimi bulaştırma döv. <laughs> Furkan beni kovalıyor şu an. Ben vurmak istemiyorum. Hah. Vur. Vur. Ben vurursam saygım düşüyor. Ha, eline sağlık. Adamsın lan, adamsın lan. Ne oldu lan şerefsiz? He? Bana bak bana. Senin derdin ne?
Ausbornen Unteracht.
Furkan hiç yakışmıyor.
Hmm.
Osman, seninle bir iş vardı, onu bir halledelim baba.
Akore nagirta baasin
Tamam, bana sadede gel, sadede.
Inguen amandi
Anla, sadede gel. Sana yüzde veririm diyor. Ben de hangi yüzdeden bahsediyorsun?
Ingugumasanatan
Günlük kazancın yüzde beşi. Yüzde on olsun ha.
Akore nagirta baasin
Yüzde altı. Sekiz. Tam ölücüyüm var ya.
Akogunasinata
Tamam, olay ne?
Akore nagirta baasin En amandi
Tamam. He, arama yapacağız. Doktor Osman'ın hiçbir şeyine dokunmayacağız. Eğer bir şey alırsam.
Ingugumasanatan
Okey. Anlaştık.
En amandi
Hadi bakalım Osman. Doktor Osman götü göbeği salmışsın ha. Kim la bu? Haydar hayırdır kardeş?
Maimom yodga.
Haydar niye öyle bakıyorsun kardeş? Hayırdır? Polislikten buralar ha Haydar.
Maimom isn't gara kasingitana.
Ah lan. Nasıl bir kariyer? Ee, şimdi dur. Bunlar bahçedeler. Bahçe avlusundalar. Son otuz dört saniyeleri var. Hava alıyorlar. Kavga eden var mı? Bu düzeni sağlıyor şu anda. Kurabiye bulmam lazım benim bu arada ya.
Dista Marakati.
Bunlar başka koğuşun şeyleri. Ya kurabiyeyi nereden bulabilirim ya? Hadi beyler. İçeri.
Eigene Eirisna.
Hadi Ejder Baba. Bizim düdük nerede?
Boren Uden.
Ne diyorsun Sebati? Tamam, şimdi serbest zamandayız. Bunlar burada. Görev de bitti. Tamam güzel, serbest zamanım doldu. Hücre bloğuna gidin. Tamam, mahkumların yanındayız şu an. Bayağı bildiğiniz mahkumların yatakhanesine gideceğiz. Hadi bir gidelim. Olay neymiş bir bakalım. Oy gardiyan gardiyan tabancamı ver bana. Hayının uğruna ceza verdiler bana. Selamünaleyküm. Carayı azit carayı. Toplan. Akşam yoklaması. Herkes yerine geçsin. Ora. <laughs> Bakışlara bak ya. Herkes yerine. Sebat yerine geç oğlum. Sebam. Arayın bir ne var üstünde. Şey de yok. Geç lan yerine. Ne oluyor yine? Oğlum yine ne oluyor ya?
İşte yerine. Niko, bir şey derse bana söyle. Yoklama yapacağım hadi. Hadi oğlum. Tamam, sıkıntı yok. Furkan Yaman yerinde yok. Nerede bu Furkan Yaman? Nerede geziyor yine? Aa, burada. Furkan yerine geç. Yerine geç. İlla başında mı duracağım Furkan? Arkadan itekleyeyim mi? Furkan yerine geç.
Oh, come on.
Konuşalım. Konuşmayı deneyeceğim. Lan! Lan! Kim lan bu? Ali! Aparkatı vurduğum zaman var ya. Arkadaşlar dayak kısmına geçiyoruz. Bunlar böyle anlamıyor bir laftan. Yerine geç. Vuramıyorum ben. Yerine geç lan. İlla dövelim mi ya? Geç lan sen de yerine. Geç lan yerine. Kafası gözü ayrı oynuyor ya. Geç. Yürü. Saygımız artmasın diyoruz. Azalmasın diyoruz. Bu ne ya? Allah Allah. Yerinize geçeceğiniz, yoklama alacağız. Bitecek ya. Furkan yerine geç. Arkadaşlar. Güzellikle anlatıyorum, anlamıyorsunuz. Yerine geç. Yerine geç lan. Geç lan yerine. Geç. Sebo geç yerine. Sebati yerine geç. Sebati. Yerine geç lan. Geç çabuk. Var mı lan dayak isteyen? Tamam, herkes yerinde. Yoklamayı alalım artık. Furkan Yaman. Doktor Osman.
Imonga gumbasa.
Haydar. Muzo. Ha, Muzo'yla Ejder var ya bak hiç sorun çıkarıyorum baba. Emret ölelim baba.
Fadista, Nikatata.
Şerefsiz. Hiç.
Disto mitama situ.
Bob Neil sen kimsin lan? Rafık. Helal lan Rafık, hiç sorun çıkartmıyor ha.
Yep.
Hakan Yar geç baba. Senin neyin var lan?
Pendo mi tata tustu.
Geç seni. Ali geç. Kim bu? Ferdi geç baba. Niko geç yeğenim benim. Çükünü yerim. Bora geç. Tamam mı herkes? Oğlum bunlara böyle yüz vermeyin lan. Övün biraz ha. Mahkumlara olan saygım çok düştü bu arada. İsyan çıkarabilirler. Normalde mahkumları dövmemem lazım ama yapacak bir şey yok. Konuşmaya geliyorum, sövüyorlar, küfrediyorlar. Ne yaparsam yapayım olmadı. Bu sefer dövmekten başka bir çarem kalmadı. Briefing odasına gidiyoruz ve günü bitiriyoruz arkadaşlar. Yani bir gardiyan olarak şu anda günün görevlerini yaptık. Normal bildiğiniz mesai saatinde ne yapılabilirse onları yaptık. Şu anda mesai saatim doldu. Briefing yapıp eve gideceğim. Oho dostum me.
Oh, come on.
Bakalım ne olmuş? Paramız artmış. Tamam. Gardiyanın saygısı artmış yüzde üç. Ama tutuklunun sayısı düşmüş. İsyan riski yüzde kırk dokuz. Çok yüksek. Fazla yüksek. Bakalım ben ne olacak? Yeni bir gün. Duş odasına gidin. Aa, ilk defa göreceğim duş odasını. Nerede? Benim kurabiye bulmam lazım. Onları bir yandan ayarlamam lazım ama bulamadım nerede olduğunu ya. Duş sırasında bekleyen tutuklar karakterlerine bağlı olarak agresif, nötr, nazik, farklı sabır seviyelerine sahiptir. Agresif insanlar en az sabır olanlardır. Bu yüzden onları sırada öne koyun. He, duş sırası yapacağım. Temiz havluların olduğu sepete doğru yürüyün ve onları tutuklara verin. Havlu olmadan duşa girmiyorlarmış, tamam. Seçilen tutuklara temiz havlu verin. En yakındaki boş kabine gidecek. Eğer bütün kabinler doluysa havluları dağıtmak için beklemelisiniz. Okey. Aa, mahkumlara duş aldıracağız. Ne güzel lan.
Akamtom mabatona tunsum.
Eyvallah kanka. Şimdi hangisi agresif? En, en agresif? Yok. Kimmiş lan bu? Seba Niko'ymuş. Sinirlenmiş Niko.
Distamoto.
Var mı lan? Bir tutuklu beklemekten yorulduğunda duş gününü kaçırır ve daha büyük bir bonus alma şansınız azalır. Bazen canı sıkılmış bir tutuklu birine saldırabilir. O zaman sakinleştirilmeli. Ölmeli yani. Gitme oğlum, nereye gidiyorsun lan? Ali. Siktir git, gidiyorsun ben abi. Boş kabin yok. Tamam bekle baba. Bora bekle. Hakan otur baba. Hadi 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 hadi. Beyler hadi. Hadi oğlum hadi. Götünüzü görüyorum, hadi çabuk. Aha kavga çıktı. Tutuklu duş yaparken ondan kirli havluyu almalısın. Anasının ki altında ben temizleyeyim abi. Kirli havluları kirli koyun, kabinlerine bulacaksınız. Minimum sayıda tutuklunun duş alması gerektiğini unutmayın. Tamam. Ne kadar çok tutuklu duş alırsa o kadar büyük bonus alacaksınız.
Ono.
Oturun lan. Oğlum sen de mal gibi bunlara bakıyorsun.
Danestemitu.
Temizle şap. Hallet şunları ya.
Annis Matati.
Ver oğlum. Ver çiçeğim benim. Ver. Hepsini alabiliyoruz mu? Üst üste alamıyoruz.
Midendes dofida.
Hemen geldim. Anasını satayım. Hamamda görev mi yapıyorum?
Nest mida.
Gardiyan mıyım? Belli değil. Saatler olsun. Nikom benim gel. Hadi doğru koğuşlara hadi yürü.
Danestemitu.
Şunları da duş aldıralım.
Ronlenenanon.
Al oğlum. Al çiçeğim.
Distamoto.
Al yavrum benim.
Mobesa.
Duş kabin yok. Bekleyeceğiz. Bak oğlum kavga etmeyin.
At the
Bana bak. Şş, arkanı dönme lan oğlum. Arkanı dönme.
Gotcha saw Tanatone Dukai.
Bak bunlar kavga ederse gözün üstünde olsun. Bak sinirleniyor. Nereye gidiyorsun? Siktir git. Yavşak. Bu ne lan?
Videhon.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Eviniz değil burası, hadi. Oğlum burada bir sürü ördek var. Bu ne alakalı lan? Ha ver. Kim bu? Niko mu? Rafık. Rafık adamsın lan sen.
Sadis tapa.
Vallahi bak ne kavga çıkarıyor ne bir şey yapıyorsun. Ver oğlum. Nasıl bekliyorlar kapıda. Ver yavrum.
Hadi bakalım. Saatler olsun. Hemen sıradaki kim geldi? Ejder babam geldi.
Gonna pass on the canna tutuna.
Adam geldi adam. Bak bak. iki metre sallanıyor aşağıda.
You mavin sakin avatana tupana.
Ejder bir şeyler diyor da anlamıyorum ne diyorsa. Hadi yürü hadi yürü yürü yürü.
Pedista la makata.
Hadi beyler hadi beyler. Arkadan ittireyim. Koş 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 koş. yirmi saniye, yirmi dört saniye, on sekiz saniye. Güzel. Ben bunları duştan çıksın. Avlularını alalım. Yenilerini verelim. Bonus kazanalım. Bonusa ihtiyacımız var. Ama ben şu on kurabiyeyi bulacağım. Aa, mahkeme kararımız var bir de. Biri öl... Kim ölmüştü lan? Biri ölmüştü. Birini öldürdüler. Feyzullah Yaman'ı öldürdüler. Yanlış hatırlamıyorsam. Tamam tamam hatırladım.
I got you saw tana tone dukai.
Onun ver babam. Adam ya. Ejder baba. Tattır olsun baba.
Gonna pass on the canna tutuna.
Bir şeyler anlatıyor Ejder de ne diyor bilmiyorum.
You're not gone gonna sana kakona bena.
Oğlum bunlara da ben havlu vereceğim. Hayırdır la? Bunlar başka mahkumlar.
Mida snumida.
With mahasiwa take.
Yürü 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 yürü. Ne kadar çok mahkum o kadar çok bonus.
Akogunasın.
Hadi beyler hadi beyler hadi beyler hadi beyler. Hadi bak sıcak su bitiyormuş. Soğuk suyla duş alacağız bundan sonra hadi.
Akora tabasın.
Aa, görev bitti. Öyle kal. Umurumda değil.
Lakakoha sera ho.
Aha olay var. Haydi bakalım. Cezaevi anahtarlarını kaybetmişler. Aha anahtar kayıp.
Demento midahu.
Anahtar kayıp. Anahtar dur.
Metos stanitesanaho.
Oğlum bu cezaevinin tek gardiyanı ben miyim? Niye hep her şeyi ben koşturuyorum ya? Ama çaylaz maylaz da. Ola avlu lan. Adamlara bak keyif yapıyor buna. Yok hiçbir yerde. Aha burada. Buldum. Ee, diğer yerlerde de mi anahtar var acaba? Ben görmedim. Aa oğlum buralarda da anahtarlar varmış lan. Aman avluda da var anahtar. Onu da bulacağız. Bize dayanıklılık da lazım. Bize oyunda çok güzel detaylar var ya. Böyle baksana. Hep bir eksiklikler var ve tamamlamaya çalışıyorsun. Başarabileceğini düşünmüştüm ya. Hakaret lan şerefsizler. Belki bir dahaki sefere sadece kendi pisliğinle ilgilen. Bağırma lan. Gerizekalılar. Serbest zamandayız. Dur basalım gelmişken. on bir. Bas. Kutu arama odasına gidin. He, şimdi bu ne biliyor musunuz? Mahkumlara dışarıdan sevdikleri, eşleri, dostları, akrabaları bir şeyler gönderiyorlar.
Kutu gönderiyorlar. İşte mektup olur, bilmem işte yiyecek içecek olur, kıyafet olur. Biz de gardiyan olarak önce tabii ki onları bir güvenlik maksatlı arıyoruz. İçlerinde yasaklı maddeler olabiliyor. İstersek çökebiliyoruz. İstersek de görmezden gelip saygıyı arttırabiliyoruz. Bizim şu anda mahkumlara saygıya ihtiyacımız var. Onu da halledeceğiz. Kimin kutusu bu? Dur bakalım. Bora'nın kutusu. Bakalım neler varmış Bora'da. Genelde içlerine saklıyorlar. Bunlara sıkıntı yok. Bunlara sıkıntı yok. Aha yine. Şimdi mesela güvenceye al demek hapishanenin işte yasaklı maddeler kısmına, yani bildiğin emanete bırakmak. Bunu cepliyoruz, da bırakıyoruz. Bıraktığımız acaba saygı artıyor mu? Mahkum, mahkum bilir zaten benim onu ona bıraktığımı da. Bırakalım lan. Dur bakalım ne olacak? Saygı artacak mı? O da test etmiş oluruz. Kontrol edildi. Bir hiçbir şey almayacağım bu arada mahkumlardan. O ne oldu lan, yere bıraktık. Hiçbir şey almayacağım mahkumlardan. Bakalım saygımız artacak mı? O zaman ne yap? Aa, kurabiyeyi bulabilirsek dur bakalım. Biz hatta bunları hiç oyalanmayalım. Hep kontrol edildi deyip bırakalım. Saygıyı bir izleyelim bakalım. Kaç saygımız? on altı virgül dört. Şey on altı virgül dokuz. Ama kurabiye bulursam çökerim. Benim on tane kurabiye ihtiyacım var. Tamam, kontrol ettik bunu da. Bir bakalım süreç ilerledikçe şu on altı dokuz ilerleyecek mi? Serbest zamandayız. Serbest zamanı geçelim hemen. Oturalım. Evet. Ve oturunca da serbest zaman geçiyor. Ayaküstü uyuyormuş gibi düşün. Tamam. Görevimiz ne? Cezaevi avlusuna gidin. Mahkumları çıkartacağız büyük ihtimalle. Oo, reisler çıkmış bile.
Saper manars.
Bunların üstlerini arasam kurabiye çıkar mı acaba ya?
Digasta. Notitu.
Evet beyler, kısıtlı zamanınız var.
Akin Marten Hira.
Düzeni sağlayın. Bak şu düzeni sağlayan yazısı beni tahrik ediyor.
Gonna pass on the kana tutuna.
Güzelce oynayın. Akıllı akıllı.
Osbornen Underach.
Kimse kimseye bulaşmasın. Tamam mı? Kim bu? Bora. Muzaffer.
Imavin sakin avatana tupana.
Aa, kavga çıktı. Osman.
Hamson la fo. Gagashi tana tona dukai.
Midar.
Baba saygı düşüyor, yapacak bir şey yok da. Osman ortalığı karıştırma. Adam gibi dur. Bak saygı ben yükseltmeye çalışıyorum. Sen düşürüyorsun. Furkan ne diyorsun Furkan? Hala Furkan'ı bir arayacağım.
Distamodo.
Şey çıkmadı. Başka bloğun mahkumlarından kurabiye araklayamaz mıyız ya?
Long die da sahidia.
Aha. Karamel kek. İşime yaramaz. Aha yangın çıktı.
Overurachor.
Kim yaktı lan burayı?
Hmm.
Hmm, eyvallah.
Horen.
Şunları bir arayayım ya.
Istamati.
Bunlardan kurabiye çıkacak gibi. Bir şey çıkmadı.
Good Tutintana mate satana be.
Bu arada şu an sürelerini bilerek bekletiyorum ki saygı artsın diye. Normal süreleri bitti çoktan. Birazdan göndereceğim onları bloklarına. Biraz daha dursunlar.
Ardurugen.
Sıkıntı da yok zaten şu an. Kavga da yok.
Nomata rikutu.
Aslında mahkumlarla sık sık konuşsam işe yarar mı ya? Ferdi.
Endomitatadustu.
Aa, kurabiyeleri Ferdi'ye alacaktık. Hatırladım. Üzerinde çalışıyorum Ferdi.
Didasto mitafa.
Ben mahkumlarla sık sık konuşacağım ya. Bak süreye hiç dokunmuyorum. Bir saniye kaldı ve bitti. Tamam. İyi, aa güzel. Arttı şeyimiz.
Osluchen moche.
Tamam. Briefing odasına gidiyoruz ve gardiyanla konuşuyoruz. Geldim reis.
Kawabi Frendina.
Ha tamam, normal günü bitiriyormuşuz. Okey. Bir dakika ver bana diyelim.
Geren Maron.
Tamam, eve göndereceğim ben seni de. E,
Oh, come on. Voren hin.
bir şey olmuyormuş. Şimdi saygı. Gardiyan saygısı düşmüş. Tutuklu saygısı. Gardiyan saygısı çok önemli değil şu raddede. Çünkü yeterince var zaten. Bizim tutuklu saygısına ihtiyacımız var. Bak mesela isyan riski yüzde beş düşmüş. Güzel. Evet. Bir gün daha yapalım. Arama odasına gidin. Yine bir şeyler arayacağız.
Oken mia.
Ya mahkumlara televizyon izlettirme olayları falan var. Oralara bir gelsek çok güzel olacak da. Geliriz ya. Daha yeni başladık oyuna. Ya diğer bölümler için bahsediyorum.
You mavin sakin avatana tupana.
Reis sen niye bu kadar sinirlisin la?
Dana pass ana kana tutuna.
Hayırdır? Neyden yatıyormuşsun? Yasa dışı silah sahip olması. He. Yine de diğeri kadar çok da şey bir suç değilmiş. Hatırlıyor musunuz başlardaki suçluyu? A bloğuna götürmüşler bunu. A bloğunda herhalde her teröristler var herhalde la. Tamam. Buna bir yeşil damgayı vuralım. Bütün şeyler uyuştu. As yeşil damgayı. Üstünü, aha şunları arayacağız. Abi sıkıntı yok. Ha, sıkıntı yok. Sen de bir arayayım. Kurabiyem var mı la?
You never gone down a sana kakona befena.
Cips işime yaramaz. Hadi güle güle.
You mavin sakin avatana tupana.
Oğlum ne çok konuşuyorsunuz ya. Bir susun ya. İçeride sıkılıp sıkılıp bana sarıyorsunuz ama. Ha, tamam görevim bitti. Serbest zaman. Tamam bu bölüm kısa olmadı inşallah. Böyle olsun. E, oyunu hatırlamaya çalıştık böyle çünkü kaç ay oldu? İki, iki aydan fazla oldu çünkü bu oyunu oynamayalı. Belki üç ay olmuştur. Normalde bizim hücre bloklarında Fehmi ile, Haydar'la, Muzaffer Dayı'yla, Ejder'le, Sebati ile daha çok böyle ilişkimiz oluyordu. Bakalım neler olacak. En son Feyzullah Yaman'ı öldürdüler. Feyzullah Yaman'ın bir mahkemesi var. E, suçluların delilleri, ispatlarını falan verdik. Mahkemeden haber bekliyoruz. Bakalım o dava ne olmuş, ne bitmiş. Feyzullah kim öldürmüş, onları da buluruz. Arkadaşlar böyle seriler gelecek. Şu an aslında bu hapishane serisinin en sıradan bir bölümü oldu. En aksiyonsuz bölümlerinden biriydi açıkçası bu. Serinin başından beri takip ederseniz gidin.
Oynatma listesinde var. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi farklı oyun videoları da gelecek. Dediğim gibi F C yirmi beşe başlıyorum. Futbolcu kariyer modu olacak ve farklı simülasyon oyunları da gelecek. Mesela bir tane Sim Life vardı. Daha önce oynadık ve yarım bıraktık. Belki ona da başlayabilirim. Ama bayağı zengin içeriklerle, farklı oyunlarla sık sık buraya geleceğim. Öyle. Desteklerinizi bekliyorum. Diğer videolara da bunlara da tıpkı Ejder'de olduğu gibi Ejder'in hayatı da çok yakın zamanda sizlerle olacak. Merak etmeyin. Ee, muhtemelen hafta sonuna yetiştirmiş olurum diye düşünüyorum. Ejder'i daha çekmedik. Toplanıp bir çekmemiz lazım. O zaman kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Orada da güzel şeyler paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.